Merhaba, ben Deniz Mehmet Erdem Tokuş. 15 yılı aşkın süredir kalite yönetim sistemleri üzerine eğitim ve belgelendirme hizmetleri veriyoruz. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yeni duyurulan 3 yıl tecrübeye sahip iş güvenliği uzmanlarının bir üst sınıfa geçmesiyle ilgili bir konuya değinmek istiyorum. Malumunuz olduğu üzere ciddi sayıda iş güvenliği uzmanı bir üst sınıfa geçiyor ve bu çerçevede artık bir kariyer rekabetinden bahsetmek mümkün. İş güvenliği uzmanlarının bu noktada kendini rakiplerinden ayırabilmek için artık diğer mesleki kabiliyetlerini de yükseltmesi gerekiyor. ISO 9001 ve ISO 45001 ise iş güvenliği uzmanlarını rakiplerinden ayırabilecek ana eğitimlerden biri. Yeni Mesleğim Eğitim Kurumlarının ücretsiz ISO 9001 ve 45001 temel eğitimlerini alarak konu hakkında farkındalığınızı artırabilirsiniz. Ve daha sonra iç denetçi ve baş denetçi başlıklarıyla kariyerinize artı katabilirsiniz. Kalite yönetim sistemleri hakkında daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın. Ayrıca iş güvenliği uzmanlarının kariyerine artı katabilecek birçok eğitim için yenimesleğim.com'u ziyaret edebilirsiniz. Başarılar diliyorum.